Dürüstlüğün, şeffaflığın, ki bunların hepsi önemli. Şeffaflık önemli bir şey. Yani devlet milletle ilgili bir takım kararlar alacak. Milyarlar bahis mevzu olacak. Suistimali gündeme gelecek ama kimsenin kılı kıpırdamayacak. Laf edenler cezaya çarptırılacak.
Bu e, sandık güvenliği, seçim güvenliği, propaganda e, eş, eşitliği diyelim.
Bizim buna rıza göstermemiz elbette mümkün olmaz. En önemli konular.
Şimdi yani artık yavaş yavaş yürüyoruz oraya doğru. Bir seçim satımı haline giriyoruz.
Tabii, tabii.
E, o konuda da bir çalışma grubu oluşturdunuz.
Evet.
Şimdi ortak olarak altı parti Türkiye'ye mi dağılacak? Sandık güvenliğini nasıl alacaksınız? Yeni mekanizmalar oluşturdunuz mu? E, paylaşımlar yapmaya başladınız mı? Daha dün Ali Babacan'ın Denizli'deki konuşmasına müdahale edildi. Otobüs oradan çektirildi. Konuşma yapmasına izin verilmedi. E, toptan bir soru oldu ama aslında hepsi bütünleşik, birbiriyle ilintili. Sandık güvenliği, seçim güvenliği, propaganda eşitliği.
Bu bizim ilk ele aldığımız konuydu. Bununla ilgili kurulan, e, tabii tabii bununla ilgili komisyon çalışmalarına devam ediyor.
İlerleme var mı demek istiyorum.
Bizim yani şu anda tabii partilerin seçim bölgelerindeki gücüne göre belirleniyor. Mesela seçim kurullarında il seçim kurulu, ilçe seçim kurulu, bunlar o il ve ilçede partilerin gücüne göre aldıkları oya göre belirleniyor. Partiler buraya teklifte bulunuyorlar. Şu benim adayımdır diye. Bu yüzde doksan tamamlandı neredeyse.
Hmm.
Biz seçim bölgelerinde kendi seçim kurulu üyelerimizi belirledik, bildirdik. Daha hepsi tamamlandı mı? Yok. Türkiye'de bütün bunlar tamamlandı mı? Yok. Burada zaten AK Parti'nin olacak mecburen en büyük parti olduğu için her sandık bölgesinde, her ilçede Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacak, M H P'nin olacak. Burada e, şeyin e, İYİ Parti'nin İYİ Parti'nin de olacak.
İYİ Parti'nin.
Aynı zamanda H D P'nin de olacak.
H D P'nin de.
Yani bütün bu partilerin burada zaten beş kişilik bir komisyon söz konusu. Ha şimdi bunun daha önemlisi de diyebilirim. Sandık bölgelerinde eksikler çok. Çünkü her sandık bölgesinde beş kişi en azından bulunması lazım. E bizim her sandık bölgesinde hele yeni kurulan partilerin zaten böyle bir hakları da yok. Yani seçime daha önce girmemiş olan partiler buralarda temsilci bulunduramıyorlar.
Evet.
Sandık bölgelerinde de bulunduramıyorlar.
Halka şu teminatı veriyor musunuz? Biz o işi hallediyoruz kendi aramızda.
Ediyoruz, ediyoruz ama şunu belirtelim. Yani bazı yerlerde e, çekinmeler olabilir. Yani bizim söz gelimi Malatya'da e, bir seçim, bir köyde iki tane insanımız baba, yok iki kardeş öldürüldü.
Baba oğul, baba oğul öldürüldü.
Evet. İkisi birden katledildi. Olacak iş değil. Onun arkasından da bunu gerçekleştirenlerden birisi baba serbest bırakıldı şimdi sağlık sebebiyle.
Bu sizin verdiğiniz örnek. Öte yandan e, her seçim öncesinde bir biçimde H D P'ye yönelik operasyonlar olur.
H D P'de de Iğdır'da olmuştu galiba buna benzer bir şey.
O öyle oldu.
Erzurum ya da Iğdır'da.
Dahası şu, gözaltılar yapılıyor tam seçim öncesi. Dolayısıyla o bölgedeki en etkin parti devre dışına bırakılıyor.
Devre dışına aldı.
Mesela onu nasıl halledeceksiniz?
Yani bunda halledilecek elimizde bizim ayrıca <laughs> devletin gücünden de farklı bir gücümüz yok ki. Biz bunu ancak hukuken dile getiririz. Bu mesele seçim sonrası hakikaten gündeme gelir. Seçim kurulları bu konuda gerekli adımı atar, atmazsa attırılır. Nasıl attırılır? Gerekse kanuni mevzuatta bir takım değişiklikler yapılarak, yani seçim esnasında işlenen suçlar seçimden sonra takip edilebilmelidir. Öyle başıboş bırakılamaz.
Yani yurttaşın, e, yurttaş müsterih olsun diyorsunuz.
Çünkü
E, trafoya kedi de girse. E, <laughs> dışı.
biz o konuda üzerimize düşen görevi ilk günden beri yerine getirmek için çok büyük bir gayret sarf ediyoruz. Eksik yerler olur mu? Yani Anadolu'da bazı yerlerde olabilir. Şimdi köye gidiyorsunuz, seçim kütüğüne efendim
Muhtar kullanıyor bazı yerlerde. Köylülerin adına muhtar kullanıyor.
ya muhtar kullanmış zaten.
Kaymakam diyor ki bu kadar şu köyden şu kadar oy getirmezseniz size yol yok.
Tabii, ama orada şu var yalnız. Yani köyde dediğimiz gibi seçmen yok. Sizin söylediğiniz yaşayan seçmen yok.
Evet.
Ama seçim listesine evet. bakıyorsunuz bir sürü insan yazılı. Yani orada siz sandık başında adamınız varsa bunların haksız yere oy kullanmasına engel olursunuz.
Sayın Karamollaoğlu, şimdi reklam arasına girmeden önce daha sonra güncel konuları konuşacağımız için ben bir kadın gazeteci olarak İstanbul Sözleşmesi'ni sormak istiyorum size.
Evet.
<laughs> Altılı Masa'da bu konuda farklı bir tutuma sahip olan partisiniz. Bu meseleyi nasıl aşacaksınız efendim?
Şimdi bakın biz bu meselede bunu ben daha önceden de söyledim.
Hı hı.
Bizim bu konuda iki meselemiz var. Daha doğrusu bu konu iki meseleyi halletmek için gündeme gelmiş. Birincisi adı üstünde hep kadına şiddet. Önleyememiş.
Ben şu kanaatteyim, samimi olarak da söylüyorum. Kadına şiddet konusunda idam cezası dahil hepsinin gelmesine razı. Biz, yani siz bir adam yani bir bunalımın içine girecek. Sadece hanımını, karısını değil, çocukları dahil birçok insanı katledecek ve biz de ona hadi sana bir ceza verelim de sen git beş sene yat, ondan sonra çıkar, e, fırsatın olursa bir daha yaparsın bunu diyeceğiz. Bunu kabul edemeyiz. Burada her türlü tedbirin alınmasında varız. İkinci konu ise biz o biraz muğlak olduğu için tam olarak anlaşılmıyor. Ama bizim ısrarımız şu. Bir toplumun temelini aile teşkil eder. Biz ailenin bir bütün olarak korunabilmesi için her tedbiri almakla mükellefiz. Devlet de, hükümet de mükellef.
İstanbul Sözleşmesi buna engel mi oluyor?
Engel mi?
Bur- ha işte burada bir sulandırma var. Ne demek toplumsal cinsiyet? Bana birisi çıksın anlatsın. Neymiş bu toplumsal? Nereden gelmiş? Bir aile, bir kadın, bir erkekten meydana gelir. Çok açık ve net söylüyorum. Bir kadın ve bir erkekten. İki erkek bir araya gelerek aile oluşturamaz. O sapıklıktır ya.
Ama toplumsal cinsiyet hocam ama toplumsal cinsiyet o değil ama.
Kusura bakmasın kimse. Benim söylediğimi diyorum ben.
Yani, yani toplumsal yani
Benim benim şimdi söylediğim bu. O konuda biz ağırlığımızı ailenin korunması üzerine teksif etmeliyiz. Bütün gücümüzle. Aileyi koruyalım. Çocukları da koruyalım. Tedbirleri alalım. Ha ondan sonra ne varsa baş, evet.
Temel Bey özür dilerim, çok özür dilerim. Yani şeyde aslında programın amacı bu değil ama sadece kısaca şunu söylemek isterim. Yani o sözleşme eşcinsel evliliğini güvence altına alan bir sözleşme değil. Yani insanlar İstanbul Sözleşmesi var diye iki erkek iki kadın evleniyor değiller. O toplumsal cinsiyet eşitliği de yani tam olarak o değil. Dolayısıyla e, fakat zaten bu yasalar altında bile bir, bir, bir erkek iki erkek bir eve çıkmış ve beraber yaşıyorsa şiddete uğradığında da devlet korumak zorunda.
Tamam. Şimdi ben size bakın.
Yani
Bu konu sadece bizde değil, bütün dünyada var.
evet.
Bütün dünyada konuşuluyor.
Şöyle e, yani çok dar bir zamanda aslında çok
Evet.
Bitirelim de bunu, ondan sonra diğer konuya geçmiş
kapsamlı, tamam son bir dakika.
Evet.
oluruz. Başka yerlerde de var. Ama toplum başka bir noktaya getiriliyor. Bu bütün dünyada çok ciddi bir mesele olarak ele alınmış bulunuyor. Bütün dünyada, bizde değil sadece. Bunun üzerine yani ben Demin söylediğim noktayı eşcinsellik vesaireye girmeden, teferruatına girmeden diyorum ki bizim aileyi koruyabilmek için her türlü tedbiri almaya ihtiyacımız var.
Eşcinsellik hususu mu?
Toplumun sağlıklı olması buna bağlı. Bunu alalım, ondan sonra bizim yanlış anladığımız bir şey varsa otururuz konuşuruz diyor. Ama önce bu tedbiri alalım.
Tamam. Ee, yani buna devam edebiliriz.
E, bence yeterli bu kadar söyleyeceğim benim
Ee, son bir...
Şimdi anlaşmamız mümkün değil Temel Bey'le.
ben.
E, ben de onu diyeceğim.
Benim itiraz itirazım var ama soru cevap programı olduğu için
Ha bir de kısa sürede
Evet.
konsepti bu değil.
hayır bir yani
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, yani benim de bildiğim, yani bilgim o ki yani bu sözleşme e, eşcinsel evliliklerin dayanağı değil, yasal dayanağı değil. E, ve hayır, hayır kimse bu sözleşmeyle kanunla zaten eşcinsel de olmuyor.
ona cevaz veren, onun yolunu açan bir şey değil. Aynen.
Yani dolayısıyla
Şimdi, şimdi bakın.
Varsa var zaten bu gerçeklik.
itirazlarım var ama bu kapsamda, yani bu tartışma, hani bu böyle bir tartışmanın zemini olmadığı için şimdilik sadece şerhim olduğunu bildirmek isterim.
Tamam.
Evet.
<laughs>
O zaten yani toplumsal kesimler arasında da her
Evet, var.
Evet, hemen.
Hani altılı masa uzlaşsa bile ben bu fikirde değilim, onu söyleyeyim yani.
kesimin pozisyonu orada. Ben de orada onu diyeceğim. Yani herkesin
Ama Temel Bey dedi ki bizim de yanlış anladığımız ve eksik anladığımız bir şey varsa onu da konuşuruz
Onda
Şimdi orada da başka bir
dedi.
oturur konuşur.
başlık var. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki, daha geçen gün dedi, geldiğimde ilk işim İstanbul Sözleşmesi'ni geri getirmek. E şimdi hem Kemal Bey bunu getiriyor, hem altılı masada Temel Bey itiraz ediyor. Bu nasıl oluyor anlamadım.
e işte göreceğiz.
İşte o zamanı gelince belli olacak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Göreceğiz zaten bu ayrılma noktaları.
Evet. Demek ki altılı masa prensipte ya uzlaşırız deseler bile her hususta da anlaşamayabilirmiş. Örneklerden biri bu.
Ya elbette anlaşamayabilir.
Tabii.
Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin prensipleri, İYİ Parti'nin prensipleri, bizim prensiplerimiz, yeni kurulan partilerin prensipleri, Demokrat Parti, ya herkesin çok hassasiyet gösterdiği konular var.
Bu
Farklılıklar var. Bunu biz yoksa tek parti oluruz.
Yoksa tek parti olurdu zaten.
tamam, bunu dönüşte toparlamak üzere bırakmış olalım.
Tamam.
Yani herhangi bir konudan ne siz ne biz e, <laughs> çıkıyor kaçıyor filan değiliz
Hı hı.
Evet.
ama reklama gitmek zorundayız. Reklamdan sonra tekrar birlikte olacağız.
Evet.